Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşam, güzel bir kahve yorumuyla sizlerle beraberim. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir. Ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum. Sen de niyetini, dileğini tuttuğunda, pozitif enerjilerini gönderdiğinde sana özel, sana güzel bir bakım olacaktır. Şimdi ben senin için harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Sen de bu arada pozitif enerjilerini gönder. Canlı yayında olan gönül dostlarımı yorumlarda görmek istiyorum. İlk harfim Bursa'nın B'si, Paris'in P'si, Rize'nin R'si, Fransa'nın F'si, U ya da Ü harfi, Yozgat'ın Y'si, Adana'nın A'sı, Manisa'nın M'si, son harfimse Konya'nın K'si. Hadi bakalım, niyetin niyetim, dileğin dileğim olsun. Akşama özel güzel bir yorum olsun. Bakalım kahve telvelerim duru görü enerjimle birleştiği zaman bizlere neler fısıldıyor? Beklemediğin bir anda güvenli bir insan, güvenli bir insan güvenli bir hayata seni geçirecek. Konforlu bir hayata seni geçirecek. Hayat tarzında değişiklikler. Hayat tarzında değişiklik sana güven verecek ve sorunlarının da sona ermesi. Bu da demektir ki hayatın daha da ileri taşınacak. Kendine olan güvenin yükseldiği zaman huzuru da bulacaksın, mutluluğu da. Kendine olan güvenin arttıkça kimsenin senin hakkında olan düşüncelerini hiç mi hiç umursamayacaksın can dostum.
Bu tavrın etrafından beğenilse de beğenilmese de hiç umurunda olmasın. Sen bu şekilde devam etmelisin. Yaşadıkların seni öyle bir yere getirecek ki orta noktayı bulacaksın. Barışı bulacaksın. İyi niyetli davranmaya devam et. Sıcak davranışlara devam et. Kime iyi niyetle yaklaşırsan karşılığı iyi niyet olacak. Kime sıcacık yaklaşırsan karşılığını bulacaksın can dostum. Bu konuda daha önce yaşadığın haksızlıkları yok say. Hiç say, çünkü karşılık bulacaksın. İçini ferah tut, sorunlar bitecek. Senin üstesinden gelemeyeceğin hiçbir şey yok diyor benim telvelerim. Artık içini ferah tut. Var olan sorunlar var ama bu sorunlar senin üstesinden gelemeyeceğin sorunlar değil. Yakın zamanda yaşanacak olaylar ve bu olaylarla her şeyi daha net göreceksin. Niyetin var, niyetine ulaşmak konusunda da güç var, canlılık var, beraberinde başarı var. Bu aşamada önce kendini ikna et ki, kendini ikna olduktan sonra başkalarını ikna etmen daha kolay olacaktır. Ama ilk önce kendini ikna etmen gerekiyor. Cesaretin var. İnşallah cesaretinle kendini de ikna edeceksin ve ikna yeteneğinde daha güçlenecek. Şu anda bu gücünün farkında olmayabilirsin ama yaşanan ya da yaşanacak şeylerle daha net bir şeylerin farkına varacaksın. İstediğin her şey olacak. Karşındaki kimse, o kişiyi ikna etmen düşündüğünden daha kolay, mümkün olacak can dostum.
Enerjin yükseldiğinde enerjini farklı alanlara bölme. Böldüğünden dolayı uyumsuzluk hayatına giriyor ve sen amacına ulaşamıyorsun. Asla enerjini bölme. Özellikle maddiyatın toparlandığı zaman bu şartlar altında çok dikkatli olman gerekiyor. Kime yardım edeceğine, kime destek olacağını, kime sırt çevireceğine çok dikkat etmelisin. Kendini, paranı, maddiyatını kontrol edemediğin her süreçte amacına ulaşmakta zorluk çekebilirsin. Sen insanları iyi tanı, menfaatlere dikkat et. Başarılı olmak istiyorsan önce kendi hayatına toparla. Sonuç senin için güzel olacak. Ama dikkat etmezsen sonucu hiç de umduğun gibi olmayacak. Karşına çıkacak yeni fırsatlar var. Ama enerjini düşük tutarsan biraz yakalaman zor görünüyor, bilgin olsun. Ama kendine güvenirsen, enerjini yüksek tutarsan başaramayacağın hiçbir şey de yok. Bu durumda maddiyatını toparlamaya gayret göster. Hayatında var olan değişimlere ayak uydurursan her şey beklediğinden daha güzel olacak can dostum. Önünde kimse duramayacak. Sezgilerin kuvvetli, daha da kuvvetlendirmelisin. Özellikle bu anlattığım süreçte iç sesin daha da kuvvetli olacak. Bu seslere çok kulak vermelisin. Gördüğün rüyalar bile sana mesaj verecek. Gördüğün rüyalar sana mesaj taşıyacağını görüyorum. Bazı şeyler sana bir sembol gibi, bir işaret gibi, bir mesaj gibi gelebilir. Bilmece gibi gelebilir. İçten içe bir şeyleri anlamalı, çarpıp bölüp Bu rüyaların, bu işaretlerin, bu bilmecelerin ne anlama geldiğini çözmelisin. Bu sayede bu sırlara ulaşacaksın. Evet, şu ana kadar ulaşamadığını görüyorum ama bu da ulaşamayacağın demek değil can dostum. Seni üzen, üzmesine vesile hakikati saklayan var. Aslında bir şeyleri bilsen daha net olacak ama saklayan çok net sakladığını da görmekteyim can dostum. Yaşadığın kayıplar var. Yaşadığın kaoslar var. Bunlar hayatına tartışma getiriyor. Bu tartışmalarda seni oldukça yıpratıyor. Sağlam durman gerektiğini biliyorsun ama bir türlü kararlı olamıyorsun. Kendinden emin olmadıkça sağlam durma ihtimalinin çok zayıf olduğunu da unutmamalısın. Bu durum toparlanmadıkça iletişim azalıyor ve araya aklındaki kişiyle kalbindeki kişiyle soğukluk giriyor. Uzaklaşma var, ayrılık var. Araya giren ayrılığın can yakması var. Dikkat etmen gerekiyor. Dikkat etmen gerekiyor. Çünkü dikkat etmediğin her konuda canını sıkan şeyler var. Oysa ki hayatındaki kara bulutlar dağılabilir. Oysa ki hayatına daha güzel günler gelebilir. Ama sen daha dikkatli olmanda büyük fayda var can dostum. Özellikle 8'li tarihler ilişki için dönüm noktası olacak. Bu da ayın 8'i, 18'i, 28'i. 8 gün, 8 saat, 8 hafta. Hatta 8 ay sonra olabilir. Ama güneş tutulması değişimi olacak. Bu da hayatına yeni başlangıçlar getirecek. Hayatına getirirken de sen de bu değişim rüzgarına kapılacaksın ve bu senin hayatında dönüm noktası olacak.
Önem verdiğin konulara, değerleri gözden geçirmelisin ve özellikle bu sekizli tarihlerde bu değişime açık olmalısın. Karşına yeni fırsatlar çıkacağını, bu fırsatlar ilişkinle de alakalı olacağını ve özellikle kendini iyi hissetmeye başlayacağını söyleyebilirim. Özellikle bu konuda harika bir dönem diyor. Aman dikkat diyorum. Dikkat etmende fayda var diyorum. Kendini çok daha enerjik hissetmelisin. Özellikle dikkatleri olumlu yönde üzerine çekmelisin can dostum. Yeni insanların ilgisini çekeceksin. Yeni insanların ilgisini çektiğin zaman onlarla yeni bir başlangıç yapabilirsin. Ben sana şunu söyleyebilirim ki bekarsan kısmetinin açıldığını gözlemleyebilirsin. Yeni arkadaşlıklar, yeni ilişkilere meydan okuyabilirsin. Ama ilişkin varsa aranızdaki bağın da güçleneceğini görmekteyim. Ama yeniliklere açık olmalısın. Özellikle aşk hayatında değişiklik, yenilik gelecek. Özgüvenin arttığını fark edeceksin ve çok gelişen ilişkine iletişim, aşk, tutku ilişkilerini günden güne daha da güçlendirecek. Geri hareket, geri adım, özür dileme, iletişimde güçlük yaşanan konularda başlangıçlar var. Karşılaştığın sorunlar bitecek. Az hasarla atlatacağın konular var. Sabırlı ol, her şey toparlanacak. Ailenle iletişim kopukluğun varsa, birlikte yaşadığın kişilerle iletişim olumsuzsa artık olumlu iletişime gireceksin. Giriş yaptığın her konuda endişelerin bitecek. Hem kendini daha iyi hissedeceksin hem de kendini daha iyi bir şekilde ifade edeceksin.
İsteklerini dile getirirken sahip olduklarını da ustaca düzene getireceksin. İyi değerlendirmelisin, iyi değerlendirmelisin. Az hasarla bu olaydan çıkabilirsin. Canlılığın, kararlılığın sayesinde sakladığın hırs kendini gösterecek. Karşılaştığın problemler varsa çok daha rahat bir şekilde çözeceksin. Hedeflerine ulaşırken asla sınır tanımamalısın. Hem sosyal hem profesyonel hayatında sorunları tek tek kaldırmalısın. Kontrol et, tatlı dille ikna et. İkna et sevdiğini, ikna et aileni, ikna et kendini. Herkesi, her şeyi ikna ettiğinde hedeflerine koşman daha kolay olacak. Artık adım atmayacaksın, koşacaksın can dostum. Kişisel ilişkilerde, kişisel isteklerde, beklentilerde ideal bir döneme giriş yapacaksın. Öfken varsa öfkeni kontrol et. Kendini planlarına, isteklerine ada. Adım atmakta zorlanıyorsan ya Bismillah de başla. Ama hevesinin kırılmasına izin verme. Problem çözme konusunda becerilerini geliştirmeye, odaklanmaya, anlaşmazlıkları artık bitirmeye gayret göster. Başlangıçlar var, değişimler var. Bunu yaparken enerjin gündeme gelecek. Bitişler de var ama seni çok üzmeyecek. Duygusal olarak yoğun bir süreç ve bu süreçten sonra ikili ilişkilerde değerlendirme. Ama daha yakın, daha nasipli, kısmetli bir süreç. Çocuk sahibi olmak ya da anneanne, babaanne, dede olmak gibi bir niyetin varsa bu dönemde hayırlı, uğurlu haberler alabilirsin can dostum.
Ama şunu hatırlatmakta fayda var ki hayatındaki kara bulutlar dağılacak. Yeter ki sen aydınlığa odaklan, aydınlığa kavuşacaksın. Yeter ki sen huzura odaklan, huzuru bulacaksın can dostum. Çözüm aradığın her konuda kapalı kapıların aralanacak. Çözüm aradığın her konuda çözümü bulup kavuşacaksın. Kader birliktelik zamanı diyor. Kader huzur zamanı diyor. Aldım kabul ettim demende fayda olduğunu bilmelisin can dostum. Bağışladığın, affettiğin, hoş gördüğün, yapılan hatalara kilitlenmediğin takdirde o kişiyle hayatında dönüm noktası yaşayacaksın. Olmaz, olmuyor dediğin her şeyin oldu sevincini yaşayacaksın can dostum. Benim bakımımda yeniden doğuş var. Yeniden doğuşun rahat bir şekilde devam edeceği. Kendin için belirlediğin hedefleri gözden geçirdiğinde kuvvetlenmemen için hiçbir sebep kalmıyor. Geniş çaplı düşün. Ve unutma ki kendine sahip olduğunda sahip olamadıkların gündemden çıkacak. Seni kötü etkileyen her konuyu kafandan sök at. Daha iyi adımlar attığında 6 ay içerisinde önemli gelişmeler yaşayacaksın. Önümüzdeki takip eden aylarda birçok şeyi gerçekleştirirken engelleri de hayatından çıkaracaksın. Ve detaylar yüzünü güldürecek. Sakın moralini bozma. Yılın en güzel ayları başlayacak. Kendine olan inancını asla silip atma. Çünkü her ortamda dikkatin toplanacak. Her ortamda hayatına anlam gelecek. Anlayacağın harika bir dönem seni bekliyor. Bu dönem aşkta da, işte de, sağlıkta da, huzurda da, mutlulukta da umut vaat ediyor. Her şey gönlünce olsun. Umutların gerçek olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Yeniden tekrardan görüşene kadar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.